live ახალ პერიოდში გამომდინარე ივა ve meün hanımen son görevimizi değil <laughs> yanlış <tıklı> <tıklı> toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu yakınlarına sabr Malumunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze geçti. Peygamberimiz ve vecebet yani ona cennet vacip oldu buyuruyor. Biz de sizden nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Bir evet. bahçe eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi cenaze namazını kılacağız. Hadi hocam. Uydum azun olan imama. Azun kişi niyetine. Allahu Ekber. الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله Merhum.